Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Mayfair Property Dubai. Az önce Rove Home Dubai Marina'nın lansmanı yapıldı. Maketi de artık karşımızda A'dan Z'ye görebiliriz. Şimdi biraz maketi anlatalım sizlere. Marina lokasyonu burası zaten. Biliyorsunuz hemen binamız burada marina lokasyonunda. Kanala bir bina, yanında Emaar AVM, Marina Mall'a bir bina. Diğer yanında metro istasyonuna yine hemen bir bina. O tarafta da metro istasyonu var lokasyon olarak. Binamız toplam 44 katlı bir bina. Lobi girişimiz var aşağıda bu taraftan Abdullah. Şurada lobi girişini gösterebilirsin. Bu lobi katında sosyal faaliyet alanları var. 24 saat açık olacak olan bir market var. Artı süpermarket var, kafe, restoran var. Çay kahve içme alanları var, çalışma alanları var. Daha sonrasında podyum, otopark katlarımız var. Otopark katlarımızın üstünde de yine sosyal tesis katımız var. Açık bir yüzme havuzumuz var. Burada bir yüzme havuzumuz daha var. Orada dinlenme oturma alanları var. Ve şu iki katta görmüş olduğunuz gibi yine gym, fitness, yoga, pilates odaları A'dan Z'ye iki kat boyunca yine var. Ve en üst roof'ta 44. katta yine harika bir havuz var ve güzellik merkezi var. Sosyal faaliyet katı 44. katta yine sosyal faaliyet katı. Rove yine farkını gösterdi diyebiliriz. Bu binada stüdyo daireler, bir oda daireler ve iki oda dairelerden toplam oluşuyor. Şimdi dairelerin tek tek önce ekrandan gösterelim, sonra maketlerini de gösterelim. Sosyal faaliyet alanlarından zemin katta görmüş olduğunuz gibi zemin kat sosyal faaliyet alanları, giriş, lobi katı bu şekilde olacak. Geri yapıyorum. Podyum amenities'ler, otoparkların üst katları. Açık havuzumuz burada. Yine bir açık havuzumuz burada. Az önce makette görmüş olduğunuz gibi. Açık havuzdan manzaramız. Burada güneşlenme alanlarımız var. Şezlonglarımız var. Burası yine podyum katlarının üstü, otopark katlarının üstündeki sosyal alanlar. Hemen şimdi geri geçiyorum. Çatı katımıza çıkıyorum. Çatıda harika bir havuzumuz var. Yine dinlenme alanları var. Manzaramız bu olacak. Blue Water ve Marina'yı komple görebileceksiniz. Binamızın komple görüntüsü bu şekilde. Şimdi biraz dairelerden bahsedelim. Apartments, Studio Apartments, A tipi stüdyo. Stüdyolar gördüğünüz gibi bu şekilde. B tipi stüdyomuzu açalım. B tipi stüdyomuz bu şekilde. C tipi stüdyomuz bu şekilde. Şimdi bir oda daireler, 1+1'ler. 1+1'lerimiz bu şekilde. B tipi 1+1. C tipi 1+1'imiz. D tipi 1+1'imiz.
Evet. Loft dairelerimiz var bir de. En üst katta olanlar. İki katın birleşimi. Geniş daireler. Ve iki oda loft daire. Az öncekiler bir odaydı. Loft dairelerimiz de bu şekilde. Şimdi ışıklarımızı açalım. Evet, maketimizi tekrar gösterebilirsin Abdullah. Şimdi daire tiplerini buradan da tanıtalım sizlere. Abdullah, şöyle gelebilirsen. Stüdyo, B tipi ve C tipi. Daire içlerini gösterelim lütfen. Tamam, biraz geniş alalım. Stüdyo giriş kapısı burada. Giriyorsunuz. Mutfağımız sizi karşılıyor. Burada hemen salon. Şuradan açılır bir yatağımız var. Balkonumuz var. Diğer tip stüdyoda. Burası çift cephe bir stüdyo. Burası tek cephe bir stüdyo. Şöyle görebilirsin. Buradan direkt tek cephemiz var. Burası L şeklinde çift cephe bir stüdyo köşelerde. Diğer bir oda dairelere geçelim. Burada da bir stüdyomuz var. Şöyle balkonu da bu şekilde. Binanın içinde bulunan daire tipleri bu şekilde. Işığı yananlar bu stüdyo tipinin nerelerde olduğu. Az öncekine tekrar geri gelelim. Burayı da gösterelim. Köşeler şuralarda. Bu daireleri ikisini birleştirip de alabilirsiniz. Stüdyo ve 1+1 olarak beraber. Ve bu dairemiz de binanın bu tarafında. Şurada. Şimdi diğer modele geçelim. Burada bir oda görüyorsunuz. Önce lokasyonunu gösterelim nerede. B tipi. Burası yine güzel bir balkonu var. Hem salondan hem yatak odasından çıkılıyor. Girişi burada dairenin. Lavaboları, WC'leri var. Burada çift banyo WC var. Mutfağı açık mutfak Amerikan olarak. Bir odalarda yataklar duvardan açıldığı için iki tane yatak olabiliyor. Aslında şu gördüğünüz şöyle katlanabiliyor. Burası salon. Şöyle tekrar açabiliriz. Şimdi buraya geçelim. C tipi 1+1. Görmüş olduğunuz gibi harika bir balkonu var, büyük. Bu daireler C tipi olanlar binanın buralarında. Bunlar aslında stüdyo, iki tane birleştirilmiş hali. Bunları tek tek de alabilirsiniz stüdyoları. Birleştirip bu şekilde büyük 1+1 olarak da alabilirsiniz. Toplamda 804 square foot. Şimdi diğer modelimize geçelim. Bu da 1+1 D tipi. Binadaki lokasyonunu gösterelim Abdullah. Tamam. Şimdi geniş açı alabilirsin. Bunlar da iki tane stüdyonun yan yana birleştirimi. Büyük bir 1+1. Şurada yazıyor zaten 1+1 ya da stüdyo artı stüdyo. Bazı katlarda tek stüdyo olarak alabiliriz. Bazı katlarda büyük 1+1 olarak alabiliriz. Şimdi diğer bir modelimize geçiyoruz. Burası iki oda. Daire konumlarını gösterelim. Köşelerde binanın iki odalar. 2+1, iki yatak odası ve bir salon.
Burada iki tane balkon var. Hem burada yatak odalarında hem de salonda L şeklinde bir balkonu var. Çift cephe diyebiliriz bu daire için. Hemen buraya geçelim. Loft. 1+1 loft. Görmüş olduğunuz gibi harika. Pozisyonlarını çekebilirsin. Bir de burada hangi katlarda olduğu da yazıyor. 39 ve 41. katlarda. Şöyle geniş açıdan ve güzel yakınlaştırarak Abdullah loft'u güzel çekebilir miyiz? Teşekkür ederim. Şimdi 2+1 loft'a geçiyoruz. Az önceki 1+1 loft'tu. 2+1 loft'ta binanın buralarında 39 ve 41. katlarda var. Toplam 140 metrekare. 1+1 loft C tipi olan dairemiz. Bu da yine 39 ve 41. katlarda. Burası binamızın lobisi, giriş katı. Lobideki sosyal alanlar, tesisler. Şurada çay kahve alanı var. Burada süpermarket de olacak. Binamızın giriş katı. Burası iki kat sosyal faaliyet alanı var dedik. Sosyal tesis alanı. İçlerinde neler var? Onlar ve altındaki peyzaj. Burası binanın 44. katında olan harika büyük bir yüzme havuzu var ve güneşlenme alanları var. Infinity Pool, sonsuzluk havuzu diye de geçer bunlar Dubai'de. Ve güzellik merkezleri, alanları tamamen bakımla alakalı, rahatlamayla ve rahat zaman geçirmeyle alakalı. Bunu da detaylı çekelim Abdullah. Rovehome lansmanı bitti. Umarım kapora veren şanslı müşterilerdensinizdir. Bizle ya da diğer firmalarla buradan daire alan gerçekten güzel bir yatırım yaptı. Şimdi sizlere biraz buranın fiyatlarından bahsedeceğim açıklanan. Stüdyo daireler 1.350.000 dirhemden başlayacak. Burada açıklandı. Bir oda daireler 2.150.000 dirhemden başlayacak. Büyük 1+1'ler 2.550.000 dirhemden başlayacak. İki odalar 3.320.000 dirhemden başlayacak. Skyloft'lar 4.050.000 dirhemden başlayacak. 1+1 olanlar, Skyloft 2+1 olanlar da 5.210.000 dirhemden başlayacak. Ödeme planından biraz sizlere bahsedeyim. %10 hemen veriyoruz. Booking'de rezervasyonla beraber kapora veren müşterilerimiz şimdi dairelerinizi seçtikten sonra %10 ödeyeceksiniz. Bir ay sonra %5 ödeyeceksiniz. 2 ay sonra bir %5 daha ödeyeceksiniz. %20'yi tamamlayacaksınız. Yani 2 ay içinde. Daha sonrasında 5. ayda booking, rezervasyon formu ilk anlaştığımız günden itibaren, daireyi seçtiğimiz günden itibaren 5 ay sonra %5 ödüyorsunuz. 8. ayda bir %5 daha ödüyorsunuz. Daha sonrasında 12. ayda bir %5 ve takip eden 6 ayda bir 3 kere 6, 6, 6, %5, %5, %5 ödüyorsunuz. Teslimde de %50 ödüyorsunuz. Ödeme planı da bu şekilde onaylandı ve resmi olarak lansmanda duyuruldu. Bu Rove Home Dubai Marina projesinin detaylı anlatımını, detaylı sunumunu daha güzel bir şekilde yapacağız 1-2 gün sonra. Sizlerle paylaşacağız ama kapora veren birçok müşterimiz oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bize inandıkları ve güvendikleri için, bizimle çalıştıkları için. En güzel daireleri seçeceğiz, hiç merak etmeyin. Daha profesyonel, detaylı videoyu da sizlerle en kısa sürede paylaşacağız. Şimdi broşürler, detaylar da geliyor. Onları da tek tek hepinize göndereceğiz kapora veren müşterilerimize. Daire seçme günü de belirlendi. Hemen onu da söylüyorum bir saniye. 29 Kasım ilk daire kapora verenler için, ilk seçme hakkı olanlar için 29 Kasım seçme tarihi. İkinci seçme tarihi second allocation for December 4 Aralık. 29'unda dairelerimizi seçeceğiz. Kapora vermeyenler, yeni girecek olanlar eğer daire kalmışsa tabii 4 Aralık'ta dairelerini seçecekler. Biz kapora veren müşterilerimiz de 29 Kasım'da dairelerini seçmiş olacağız. Videoyu izlediyseniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kusura bakmayın, biraz yorgunuz. Çok uzun sürdü lansman. Artı bütün gün <laughs> yemek de yemedik bugün. Lansmanın koşuşturması, gün içinde de kapora işlemleri yaptık. O yüzden bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lansman alanı da şu an boşaldı. Rahat size anlatım için biraz bekledik burada gecenin sonunu. Abdullah, etrafı gösterebilirsin mesela. Blue Waters'ı götürüp gösterebilirsin kapanış olarak. Daha sonrasında Marina kulelerine bir yoğunlaşalım. Bu taraf Marina, Dubai Marina. Bu tarafı gösterebilirsin Abdullah. Projemiz burada zaten, Marina'nın içinde. Bu alan Skydive Dubai alanı. Bizim uçaktan atlayıp iniş yaptığımız alan. Şurası Dubai Harbor diye geçiyor. Dubai Harbor. Artı şu ön tarafta da Palm Jumeirah var. Palmiye Adası. Orada Royal Atlantis Hotel ışıklara, kırmızı ışıklar var ya Abdullah bak. Oraya fokus yapabilirsin, zoom yapabilirsin. Dubai'nin kalbindeyiz diyebiliriz. Dubai'nin beynindeyiz diyebiliriz. Burası Dubai için çok önemli bir bölge, Marina bölgesi. Daire alanlara hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.